Arkadaşlar bugün e, çekiliş videosu gördüğünüz gibi yedi buçuk dakika eğer direktmen çekilişe gitmek isteyen varsa kaydırabilir. Şu an e, P T videosu yapıyorum. Yani P T e, skill kullanaraktan train yapma diyebilirsiniz. Bu train çok daha hızlı. Ben şu an okçuda train yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Şu an benim stat yüz otuz. E, yüz otuzlarda şimdi zorlanıyor çıkmak da, yani iki yüzlerde falan tabii daha zor da. E, okçuyu şey yapıyorum farming yapabilmek için. E, P T train'in güzel bir yanı olması var. Dezavantajı da var tabi. Ben şu an burada şey de deniyorum. Şimdi iskeletlere vurabiliyorum. Skill ile birlikte şeyi de değiştirdim ama training bow yaptım. Sağ alt tarafta görebilirsiniz ortadaki kahverengi beş ataklı training bow'la yapıyorum ben. Normalde altında vardı. Şimdi altını bunlara fazla kaçar. Ve de, e, öldürmeye çalışmıyorum yani. Ne kadar az hasar verebilirsem o kadar iyi. Train'de. E, bunun iyi yanı şimdi skill yapıyoruz, e, skill yaparaktan öldürürseniz ya da fazla hasar veriyorsunuz ya, sürekli yapıyorsunuz işte. Bu size çok daha fazla şey veriyor. X P veriyor train'in şey atlama konusunda. Mesela offline trainer zaten bunda yarı yarıya falan anca yapıyor. Hatta belki daha da azdır, tam bilmiyorum da. E, normal bir silahla da yapsan, yani training bow olmayan bir silahla da yapsan, e, bu yine ondan daha fazladır trainingle yapmak. Bunun dezavantajı şu. Şimdi e, biz mana kullanarak yapıyoruz skill yapmak için. Sürekli skill atmanız gerekiyor ya. Bunda eğer e, paranız yoksa, kötüyseniz sakın P T denemeyin. Yani denerseniz parasız kalacaksınız. Onu bile bile yapın. Ben mesela yüz seksen tane var şu an, ondan yapıyorum. Şimdi mesela ok da bitiyor. bin iki yüz ok kaldı. Ee, paranız yoksa yani P T'ye girişmeyin. Normal train yapmaya çalışın. Tekli tekli vurmaya falan çalışın. Tek bir kişiye odaklanın. P T'de ama hem üç kişiye birden vurduğun için mesela distance'de bu size daha fazla X P falan sağlar. Train konusunda. Ondan dolayı bunu yapın. Train'in, P T train'in başka bir şey yok. Öyle işte. Bu videonun sonuna da bir müzik ekleyeyim. Başka diyeceğim bir şey de kalmadı. Bu arada birkaç gün, yani iki üç güne şey yapacağım. Ee, Rucoy Online'la ilgili yeni başlayanlar için tüyolar ya da bilgilendirmeler falan çekeceğim. Olsun işte train nasıl yapılmalı, ne bileyim gizli geçitler. Ee, sonra işte size yarayabilecek bazı şeyler paylaşmayı düşünüyorum edit yapıp. Güzel olursa. O videoyu da izlemenizi tavsiye eder-, ederim. Yani bir iki gün sonra atacağım o videoyu da. Şimdi biraz yoğunluktan atamıyorum. Sizi müzikle birlikte baş başa bırakayım.
Arkadaşlar, eee çekiliş videosu sonuna geldi. Eee, çekilişte bir milyon vereceğim. Yani bir K K. Zorla toplayabildiğim yine de olsun. Eee, çekilişe katılmak isteyenler için şöyle söyleyeyim yapmanız gerekenler. İlk baş kanalıma abone olmanız lazım. Kanalıma, kanalıma abone olduktan sonra da eee, yorumlara abone oldum yazın. Böyle yazanlar herkesi çekilişe katacağım. Yani isteyen gelir, isteyen gelmez işte. Ee, şimdi abone oldum yazan bizim Türk halkını biliyorum. Abone oldum yazıp da abone olmayan kişiler olursa e, boşuna şey yapmayın yani, uyanıklık falan yapmayın. Çünkü YouTube Studio var. Kanalına kimin abone olup kimin abone olmadığını e, oradan görebiliyor kullanıcı. Onun için uyanıklık yapmaya çalışmayın. Abone olun. Çekilişe katayım. bir milyon K K'yı kim kazanırsa artık şansına kim çıkarsa. Ee, bir sonraki herhalde bir gün mü sürsem, iki, iki gün sürer çekiliş videosu. İki gün sonunda açıklarım kimin kazandığını. Ee, o kişi de oyunda benimle irtibata geçsin. Ona veririm direktmen. Şansınız bol olsun. İyi oyunlar.